Merhaba arkadaşlar, çok eğlenceli bir videoyla sizlerin karşısındayım. Bugün kedilerime yirmi dört saat boyunca şaka yapacağım. <laughs> Ay o neymiş ya? Bu kadar korkak çocuklar yetiştirdiğimi bilmiyordum arkadaşlar. <laughs> Öyleyse hemen gelin videomuza başlayalım. Bu arada videoda bana Behlül de eşlik edecek. Fakat şu anda yanımda durmayı reddetti ve yatağın altına kaçtı. Birazdan Yasu'nun yapacağı gibi. Hadi videoya başlıyoruz. Kedilerime yapacağım ilk şakada dev bir fare kılığına girerek onları korkutmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi burada gayet çirkin bir fare maskem var. Bana bundan sonra Splinter Usta da bence diyebilirsiniz. Tabii ki sadece maskeyi takarak işi bitirmeyeceğim. Bir de simsiyah bir çarşafım var. Bunu da üzerime giyineceğim. Eldivenlerimi takacağım. Yine simsiyah ve simsiyah çoraplar giyeceğim. Benim Meryem olduğumu büyük ihtimalle anlamayacaklar. Bakalım dev bir fare gördüklerinde nasıl tepki verecek kedilerimiz. Şu anda hazırım. Merhaba tatlı kedicik. <laughs> Tamam, o zaman sen içeri git. Ben de birazdan yanlarına geleyim. Arkadaşlar Behlül yavaş yavaş bana artık alıştı. Birazcık da anladığını düşünüyorum kim olduğumu. Fakat Yasu çok korktu. Devamlı tıslıyor ve koltuğun altından çıkmayı dahi reddediyor. Onu ilk önce koltuğun altından dışarı çıkartalım ve sonra kimliğimi artık açıklayayım yavrucaklara. Gel buraya.
Nope.
<laughs> Komik komik bakıyor. Yasu koltuğun altından çıkmayı reddediyor. O kadar çok korktu ki bana her baktığında hatta tıslıyor. Behlül birazcık daha korkusunu yendi gibi gözüküyor. Artık maskemi çıkartıyorum. Behlül.
Kimmiş anneciğim dev fare? Yasu, bendim oğlum. Bakın, dev fare bendim çocuklar. Epey korktunuz. Şakamın hakkını verin. Bence gayet güzel bir şaka oldu. Ne diyorsunuz?
Nope.
Dev fare bendim. Splinter Usta bendim. Çıkabilirsin artık. Anlaşalım, gel. Gel. Elimde gördüğünüz gibi bir fare var. Ben dev bir fare olmuştum ve kedilerimin ödünü patlatmıştım biliyorsunuz. Bakalım bu ufak fareye nasıl bir tepki verecekler. Uzaktan kumandalı bir fare bu arada bu. Zaten anlamışsınızdır. İlk önce hareket ettirmeyeceğim. Tepkilerine bakacağım. Daha sonra faremizi hareket ettireceğiz. Aa, tepki mi veriyorsun yoksa? Şu anda basayım mı? <laughs> Çok komik. Evini istila eden bir fare var oğlum. <laughs> Salak mısınız çocuklar ya? Fareden niye korkuyorsunuz? Oğlum niye korkuyorsun? Yasu fareden korkuyor ve koltuğun üzerine çıkıyor. Bu kadar korkak çocuklar yetiştirdiğimi bilmiyordum arkadaşlar. Çok korkaksınız. Utandım arkadaşlar ya. <laughs> Help me! Ay çok Ay siz nasıl kedisiniz arkadaşlar? Koş yakala. Vın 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 vın. Burnunun dibine giriyorum, hiç tepki vermiyor, bakar mısınız? Neredeyse fare Behlül'ün kulağını kemirecek. Aşkım koş koş, bak bak, beni yiyor, beni yiyor. Anneni yiyor fare. Fare anneni yiyor. Oğlum evimizde peynir kalmadı, bak evimizi barkımızı kemirdi hayvan. Baksana çocuğu gibi sarıldı. Ya kedilerim beni sürekli ignore ediyor biliyorsunuz. Benim aklıma bir fikir geldi. Evimde bir ödül maması var. Yasu'nun asla hayır diyemediği cinsten. Farenin üzerine bantla yapıştırmaya çalışacağım. Belki ödül mamasını görürse fareyi takip eder. Farenin peşinde koşar. Hmm. Ağzına layık oğlum. Paketi koklatayım ki anlasın. Bekleyin. Gel gel gel. Ay mamaya bak nasıl şeylik yapıyor. Gel şimdi. Gel gel gel. Ya korkma oğlum. Bak bunun üzerinde bak. Bak bak bak. Gel şimdi. Gel gel gel. Bak mama var. Aa. Aa. Kendim çalıp kendim oynuyorum gibi hissediyorum. Evet arkadaşlar, kedilerimi şakalarımla şaşırtmaya devam ediyorum. Şimdi de onlar için bir akvaryum dolduruyorum ve içerisine yapay balıklar koyacağım. Hayatlarında ilk defa balık görecek kedilerim. Bakalım nasıl bir tepki verecekler. Bu arada balıklarım hareketli arkadaşlar, yüzüyorlar. Büyük ihtimalle gerçek sanacaklar, çok garip tepkiler verecekler.
Gel. Şu anda ilk balığım gördüğünüz gibi hazır. Behlül'ün ilgisini şimdiden çekmeye başladı. Behlül, Yasu, şş, oğlum. Arkadaşlar hazır mısınız? Balığımızı suya. Aa, çok iyi. Aşırı iyi gözüküyor. Gerçek balık gibi şu anda. Behlül'e bakın. Behlül ne var orada oğlum? Ay o neymiş ya? <laughs> Oğlum Yasu gelsene. Bir dakika, Yasu'nun ilgisini çekelim bir ilk önce. Gel. Obur gel. Hah, geliyor. Evet, Yasu'nun da ilgisini çekebildik nihayet. <laughs> Şu an ikisi de şokta. Arkadaşlar bütün balıklarım hazır. Gördüğünüz gibi elimde yüzmek için can atıyorlar. Şimdi bunların her birini akvaryumun içerisine bırakacağım. İlgilerini çekeceğiz. Behlül gel oğlum, bak ne var. Yüzün arkadaşlar, yüzün. Yani in çık oradan. Çık. Çık <laughs> aferin. Çık oğlum. Bak Yasu. Gel. Ne oluyor? Hiç umursamıyor ya. İnanılmaz ya. Bak bak. Kediler bana şaka yapıyor gibi bir haldeyim şu anda. Bak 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 bak. Ya hayvan baktıkça gerçekten akvaryuma huzur buldu ya. İç huzurunu buldu. Arkadaşlar sizin için akvaryum yaptım ya. <laughs> Ya niye hiç ilgilenmiyorsunuz? Arkadaşlar sizlere hayatınızda ilk defa balık gösteriyorum ya. Nasıl bu kadar tepkisiz kalabiliyorsun? Ama oradan bir izliyor yani, öyle bakışlarıyla izliyor. Behlül iç huzuru yakaladı akvaryuma bakarak. O da aynı şekilde seyretmeyi daha mantıklı buldu. Biliyorsunuz kedilerime bugün bir sürü şaka yaptım ve hiçbirisi beni umursamadı. Benim de aklıma şöyle bir fikir geldi. Çok sevdikleri bir ton balığı var elimde. Birazdan bu ton balığını tabaklarına koyacağım fakat bunu bu şekilde servis etmeyeceğim. Kedilerimin tabağının üzerine streç filmle kapatacağım. Bakalım yemediklerinde nasıl bir tepki verecekler, ne yapacaklar, kim kimi şakalıyormuş görmüş olacaklar bugün aynı zamanda. Çocuklar gelin. Gel. Behlül, gel oğlum. Gel. Gel. <laughs> Yeme de yanında yat. Şu an yemeyip yanında yatıyor Yasu. Oğlum açamadın mı?
Yasu emin orada bir şey var ve onun yemesi gerekiyor. Açacak. <laughs> Açıyor. Helal olsun be. Yiyor şu anda, soktu kafasını. Bravo. Bak bak kardeşini buldu, çözdü Behlül. Yiyor yiyor bak. Boş nasıl yiyor öğren. Baksana yiyor Behlül Yasu. Gördüğünüz gibi Yasu yemeğini yemenin yolunu buldu. Çünkü eğer bir işin ucunda yemek varsa Yasu'yu hiç kimse ve hiçbir şey durduramaz. Behlül gel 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 bak. Evet, Behlül sonunda ton balığına kavuştu. Behlül adeta dedi ki Meryem bana balık tutmayı öğretme, bana balık ver. Gerçek anlamda da balık aldı zaten işin ucunda. Kedilerim her ne kadar beni umursamasa da ben pes etmiyorum ve en ümitli olduğum şakamla videomuzu sürdürüyoruz. Gördüğünüz gibi arkamda dev bir kutu var. Birazdan ben bu kutunun içerisine gireceğim ve kedilerin tepkisini izleyeceğiz. Neler yapacaklar bilmiyorum. İkisinin de kutuya olan hassasiyetlerini biliyorum. Şu anda onları arka odaya kilitledik. Herhangi bir fikirleri yok. Bu kutu hakkında daha önce görmediler. O zaman ben artık gidiyorum yerime. Zamanla böyle eğer hiç tepki vermezlerse yürüyen dev bir kutuya dönüşeceğim. Ama ilk başta önlerini korkutmamak adına sabit duracağım. Geldiler, bunu hissediyorum. Bakalım ne yapacaklar. Birazcık böyle tıkır tıkır ses yapalım.
Gizli silahımı devreye soktum. Dev bir kutunun içerisine girdim. Bu şakaya gerçekten bayıldılar. Zaten bayılacaklarını az çok tahmin etmiştim. Çünkü dediğim gibi kedilerin zaten kutulara karşı bir zaafı var. İçeride yalnız ben ölüp ölüp dirildim. Çok sıcaktı ve tabii ki karanlıktı. Ama Behlül'ün o delikten patisini sokması, burnunu sokması çok komikti. Aynı zamanda bir noktada göz göze geldik, miyavlamaya başladı. İçeride benim olduğumu bildiği için mi tepki verdi yoksa dev, yürüyen bir kutu olduğu için mi böyle tepkiler verdi bilmiyorum. Fakat en başarılı olan şakalarımdan birisi oldu. <sighs> Dev kutu iki tane yavruyu yuttu. Gördünüz mü? <laughs> Özgürüz. Eğer siz de kedinizle keyifli vakit geçirmek istiyorsanız arkadaşlar, bence bu şakayı deneyebilirsiniz. Gerçekten çok şaşırıyorlar ve bayağı bir sizinle ilgileniyorlar. Ben bu tarz videoları gerçekten çok severek izliyorum ve ortaya çok komik görüntüler çıkıyor. Ben de kedilerimle hem güzel zaman geçirmek hem de onların bu görüntülerini videoya alabilmek amacıyla böyle video çekme kararı aldım. Ben eğlendim çekerken. Eğer siz de bu videoyu izlerken eğlendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne dersiniz, bu videonun ikincisi gelsin mi? Eğer gelsin diyorsanız aşağıya mutlaka yorum bırakın. Kediciklerim pek aynı fikirde olduğunu düşünmüyorum fakat araya zaman girerse ben onları ikna edebilirim. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atın tam. Değil mi? Evet. Ne yapıyorlar? Kanala abone oluyorlar. Siz de Behlül'ü kırmayın.